Merhaba arkadaşlar. Bugün TÜRK BÜRO-SEN Konya Adliye Şubesi öncülüğünde aday memurluk nedir kısaca anlatacağım. Devlet memurluğu kadrosuna atanarak temel, hazırlayıcı eğitim ve staja tabi tutulmak üzere herhangi bir kurum veya kuruluşlara atananlara aday memuru denilmektedir. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 54. maddesinin 2. fıkrasında aday olarak atanan devlet memurlarının adaylık süresi 1 yıldan az, 2 yıldan fazla olamaz. Bu süre kurum amirinin takdirine bağlıdır. Adaylık eğitim süreci 3 aşamalıdır. Bunlar temel eğitim, hazırlayıcı eğitim ve stajdır. Bu eğitimlerin tümünden başarılı olmak gerekmektedir. Bu eğitimlerin herhangi birinden başarısız olanların memuriyetle ilişkisi kesilir. Adaylık süresince hal ve hareketleri memuriyetle bağdaşmayacak durumları, göreve devamsızlıkları tespit edilenlerin disiplin amirinin teklifi ve atamayla yetkili amirin onayı ile ilişkisi kesilmektedir. Adaylık süresinde devlet memurluğu ile ilişkisi kesilenler 3 yıl süreyle devlet memurluğuna alınamamaktadır. Bu sebeple adaylık süresinde çok dikkatli olunması gerekmektedir. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun adaylık süresi içindeki nakil durumuna ilişkin olarak aday memurların başka kurumlara nakli yapılamaz hükmüne yer verilmiştir. Bir yıllık hizmet süresini doldurmayan aday memurların izin kullanamayacağı hükmüne yer verilmiştir. 657 sayılı kanunda sayılmış olan yıllık izinler memurun çalışmasına, hizmet süresine bağlı iken kanunda sayılmış olan mazeret izinleri iznin bağlandığı olayın vuku bulmasına bağlanmıştır. Bu nedenle evlilik, ölüm, babalık ve benzeri sebeplerle mazeret izni kullanacak olanların aday memur veya asil memur olmalarında herhangi bir farklılık bulunmamaktadır. Bu nedenle kanunda sayılan mazeret durumlarında aday memurlar evlilik izni, ölüm izni, babalık izni ve benzeri mazeret izinlerini kullanabilirler.